Tam 4 seçim kazanan Amerikan başkanı kim? Trump daha önceki sinyallerinin aksine bir dönem daha Amerikan başkanı olmak istemediğini açıkladı. Başkan NBC'den Kristen Welker'a yaptığı açıklamada 8 yıllık başkan olacağım, 2 dönemlik başkan olacağım. Bunun hep önemli olduğunu düşündüm diye konuştu. ABD tarihinde 3 dönem başkanlık yapmış tek isim Franklin Delano Roosevelt oldu. Roosevelt 1940 yılında girdiği 4. seçimi de kazanarak toplam 12 yıl hizmet etti. George Washington çift dönem başkanlık yaparak bunun yazısız bir kural olarak gelecek kuşaklara kalmasını sağlamıştı. 1951 yılında ise ABD Anayasası'na eklenen 22. maddeyle başkanın görev süresi 2 dönemle sınırlandırıldı. Roosevelt dördüncü kez bir dönem daha Amerikan başkanı seçilse de 12 Nisan 1945 tarihinde beyin kanaması geçirerek hayatını kaybetti. Roosevelt'in vefatıyla Harry Truman 2. Dünya Savaşı'nı sonlandıran Amerikan başkanı olarak tarihe geçti. Roosevelt, büyük buhran sonrası kriz içinde olan Amerikan toplumuna sunduğu The New Deal, Yeni Anlaşma isimli programla kamu yatırımlarını artırarak ülkede işsizliğe büyük ölçüde çare olmuştu.